Şimdi burada ikinci örneğe başlıyoruz bakın. Şekilde sürtünmesi yatay düzlemde X cismi dengedeymiş. Burada bir X cismi var ve dengede. Dengede olan bu sistemde bizim olayımız neydi? Hepsinin toplamı 0. Bileşke 0 demek. F1 artı F2 artı F3 0 demekti. Şimdi F3 kuvveti 20 Newton'muş arkadaşlar. F3 kuvveti 20 Newton. Diyor ki F3 cisim üzerinden kaldırılırsa bileşkeni olur. Arkadaşlar öncelikle bir durum denge açısından ele alınacak olursa bu 20 Newton demek aslında şu F1 ile F2'nin bileşkesi alındığında eksi F3 oluyor diyor arkadaşlar. Konuda ifade etmiştik. Yani F1 artı F2 aslında F2 yön olarak eksi F3, şiddet olarak da F3 kadar. Bunun şiddeti yine 20 Newton. O zaman biz bu F3'ü ortadan kaldırırsak geriye F1 artı F2 kalacak. Eksi F3 olacak. Yani şu F1 artı F2 kalan eksi F3 sadece sağa doğru olan ama şiddeti 20 Newton olan bir bileşke olacak. Demek ki bu F3 kaldırılırsa F3'ün tersi yönde onun kadar bir kuvvet bileşke kuvvet olacak. Cevabımız Ceyhan olur. Yine birinci örneğimize benziyor bakın arkadaşlar. Kuvvetler var. Kuvvetler arasındaki ilişki sorulmuş. Biz aslında kuvvetler arasındaki açıyı bulursak işimiz bitecek. Dikkat, şu açı 37 derece. Şurası 90 derece. Burası 90 derece. Şurası arkadaşlar görüyorsunuz 143 derece. 143 derece. Ve şu toplam açı 127 derece. Şurası da 90 derece dedik bakın. Şu açı. Şimdi kuvvetlerin gördükleri açılarla dengede arkadaşlar ters orantılı olduğunu söylemiştik büyüklük olarak. Mesela burada en büyük açı 143. 143'ün karşısında T3 var bakın. En küçük T3. 143'ün karşısında. Sonra 127'nin karşısında T2 var. Sonra T2 arkadaşlar. Sonra da 90'ın karşısında T1 var. En büyük T1 olduğunu görüyoruz. Bakın şurası 90 derece. Karşısında çeken T1. T1 en büyük. Şurası 127 derece. Onun karşısında çeken T2 sırayla. En büyük açı olan 143'ün karşısında T3 var. Yani büyükten küçüğe bakarsak T1, T2, T3 şeklinde cevap Ceyhan olur. Sıralanır. Arkadaşlar öncelikle şekilde bir cisim vermiş. Bakın ağırlığı 30 Newton olan bir cisim şekilde dengedeymiş. Dengede olduğu belirtiliyor. İpteki gerilme kuvveti nedir diye sormuş. Burada birkaç farklı yöntemle sonuç bulunabilir. Öncelikle ağırlığı bir gösterelim. Bakın şurası G aşağı doğru 30 Newton.
Arkadaşlar T şöyle çapraz, hatta şuraya kadar uzatıyorum. T'miz böyle bir kuvvet ve şuranın tepkisi de arkadaşlar tam O noktasından geçecek şekilde, aslında O noktasının dengesini konuşuyoruz. Bir tepki kuvvetimiz var. Duvarın tepkisi ve tepki biliyorsunuz duvara diktir arkadaşlar. Şimdi burada birinci yöntem olarak benimsediğimiz yöntemi uygulayacağım arkadaşlar. Aslında nedir o yöntem? T artı G artı N 3 kuvvetin bileşkesi vektörel toplamı 0 olmalı. Yani uçucu eklediğimizde başa dönmeli. Burada sıra önemli değil. Ben şöyle arkadaşlar göstereyim bakın. Mesela şu bizim T kuvvetimiz. T. Ucuna G ekliyorum. G. Şuraya kadar uzattım ve bunun 30 Newton olduğunu biliyorum. 30 Newton. Ve bunun ucuna da N'yi ekliyorum arkadaşlar. Ve bu yatay olduğunu biliyorum bakın. Aslında şurada 90 derece. N ile G dik birbirlerine. Yani şu açı 90 derece. Şurası da bizim N tepki kuvvetimiz. Böyle 3 kuvveti bileşke yaptık bakın. Ve şu düşeyle olan açının 53 derece olduğunu zaten vermiş. Bizim de şurada 37 derece bir açı elde ettiğimizi görüyoruz. Arkadaşlar 37, 53, 90 üçgeninde fizik açısından dik kenarlar şöyle orantılıydı. 37'nin karşısı 3 kat. Burası 3 kat. 53'ün karşısı 4 kat. Ve 90'ın karşısı 5 kat. 3, 4, 5 üçgeni ve katları şeklindeydi. 6, 8, 10 gibi. 3 kat 30 ise 4 kat N 40 Newton olduğunu anlıyorsun. T de 50 Newton olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Birinci yolumuz bu bakın. Cevabımız Denizli olur. İpteki gerilme kuvveti 50 Newton'dur. Evet arkadaşlar, örnek soru çözümüne devam ediyorum denge ile ilgili. Şöyle bir sorumuz var. GXG'ye ağırlıklı cisimler şekillerdeki gibi dengede kalmışlar. X cisimlerinin ağırlıkları oranı nedir demiş. Şimdi burada görüyorsunuz ki şu ortak ipimiz arkadaşlar. Yani bu soldaki sistemi sağa doğru çekiyor. Sağdaki sistemi de sola doğru çekiyor ve eşit. Yani bu geçiş sağlayacak kuvvetimiz bu bizim. O zaman şöyle yapalım. Burada da başka bir yol izleyelim. Bileşenlerini ayırma yöntemini kullanalım. Mesela sol taraf bileşenlerini ayıralım. Şurada 53 derece var. Şu bizim çeken F1 ipimiz olsun. F1. Bunun iki tane bileşeni var. Yatayı arkadaşlar şu şekilde F1 çarpı kosinüs 53, o da 0,6 F1'dir. Şu düşeyi arkadaşlar F1 çarpı sinüs 53, o da 0,8 F1'dir. Artık bu kuvvet gitti. Bileşenlerini ayırmış olduk. Burada dikkat ederseniz bu noktada sola doğru çeken 0,6 F1, aynı zamanda sağa doğru çeken de 0,6 F1 olmalıdır ki denge olsun. Yukarı doğru çeken 0,8 F1, aşağı doğru çeken 0,8 F1 olmalıdır. Yani GX ağırlığı 0,8 F1'dir. Böyle bir durum. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Sağ tarafta arkadaşlar şunu F2 diyelim.
F2. Bunun iki tane bileşeni var. Yatayı F2 kosinüs 45. Şu açı 45 derece. Düşeyi de arkadaşlar F2 sinüs 45'tir. Burada şu sağa doğru çeken bileşen yine şuna eşit olmalıdır. Bu kök 2 bölü 2 F1 F2'dir. Yani o da şu 0,6 F1 eşittir. Kök 2 bölü 2 F2'dir. Şu yukarıya doğru çeken bileşen de buna eşittir. O da kök 2 bölü 2 F2'dir. Dikkat ederseniz şu kök 2 bölü kök 2 bölü 2 F2 0,6 F1 olduğu için buraya ben direkt 0,6 F1 yazabilirim. Dolayısıyla GXG ilişkisini bulmuş olduk. GX neydi? 0,8 F1'di. G'ye ne çıkmış oldu? 0,6 F1 çıkmış oldu. Bunları taraf taraf oranladığımız zaman 8 bölü 6 4 bölü 3 olur. Cevabımız Adana olur. Evet arkadaşlar, yine şöyle bir soru var. T1 T2 oranları sorulmuş. Burada ilk anlattığımız yönteme geri dönelim. Aslında T1 vektörünün, T2 vektörünün, T3 ve burada G var. G vektörünün toplamı sıfırdır arkadaşlar. Yani uçucu eklediğimiz zaman bileşke sıfır olmalıdır. Biz şöyle bir doğrultu alalım. Düşey doğrultu referans alıyorum. Bakın şu açıyı 30 derece olarak tanımlıyorum. Şurası 90 çünkü. Şimdi bu düzlemi kullanacağım. Arkadaşlar şu bizim T1 kuvvetimiz şöyle çekiyor bakın. T1 kuvvetimiz bu. Şuradaki T2'yi getirip onun ucuna ekliyorum. T2'miz de bu. Bak buraya kadar getirmiş olduk T2'yi. T2 kuvvetimiz de bu. T1'in ucuna T2 ekledim. Ve G'yi de yukarıya taşıyorum. G de şu arkadaşlar. G kuvvetimiz de bu. Ve şurası yine 90 derece oldu. Şu açı 30 derece. Şu açı da 60 derece. Zaten T1 ile T2'nin dik olduğunu görüyorsunuz. O yüzden şu açı 90 derece. Burada bir üçgen elde ettik. Şu üçgene bakarsak şu üçgende arkadaşlar 30 derecenin karşısına 1 dersek 90 derecenin karşısı G mesela 2, 60 derecenin karşısı kök 3'tür. 30, 60, 90 dik üçgenin kenar ilişkisi. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2, 60'ın karşısı kök 3 oluyordu. Zaten şiddetlerini ifade etmiş olduk. T1 bölü T2 ne olmuş oldu o zaman? T1 kök 3'tü. T2 de arkadaşlar 1'di. Cevabımız kök 3 olur. Denizli.
Arkadaşlar yine bir denge sorusu. Bakın iki duvar arasına yerleştirilmiş bir P ağırlıklı cisim var. Duvarların tepki kuvvetleri sorulmuş. Öncelikle bir kuvvet konfigürasyonunu gösterelim. Bakın şurada cismi yatay iten N1. Birinci duvarın tepkisi ve duvara dik. İkinci duvarın tepkisi de şöyle cismi şöyle çapraz iten bir N2. Ve bu da arkadaşlar şu şekilde bir vektör. Bir de bunun ortasından aşağı doğru G var. Bakın konfigürasyonumuz bu. Bize kuvvetleri gösterin derse serbest cisim diyagramda bu üç kuvvet var arkadaşlar aslında. Buna serbest cisim diyagram denir. Biz şöyle bir yöntem izleyelim yine. Az önceki çözüm yöntemlerinden birisi N1 artı N2 artı G eşittir 0. Yani üçgen metodu yapacağız yine arkadaşlar. Şimdi dikkat, şu açının 60 derece olduğunu şurada belirtelim. Çünkü şu açı 30 derece. Şurası 90 derece. Burası 60 derece. N2'yi taşıyorum bak şöyle. N2 vektörü. Sıra önemli değil uçça eklemede. Ucuna N1 ekliyorum arkadaşlar. N1 vektörü. Ve onun ucuna da G'yi ekliyorum ve bileşkemi sıfırlıyorum bak G. Bir üçgen oluştu. Dikkat ederseniz şurası yataya dikti G. Yani N1 ile G dik olmuş oldu. Ve bizim N2 ile G arasındaki açıyı tekrar tespit edecek olursak şurasının 30 derece olduğunu anlıyoruz. Şurası 90, şurası 60 dereceydi. Burası da 30 derece. Şu açı 30 derece arkadaşlar. Şu açı da 60 derece olmuş oldu. O zaman 30 60 90 üçgeni yine kullanırsak 30'un karşısındakine 1 dersek 90'ın karşısındaki N2'ye 2, 60'ın karşısındaki G'ye de kök 3 demeliyiz. Bize N1 bölü N2 oranı soruldu. N1 bölü N2 1 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer soruda yine böyle bakın. Yine bir küre şekillerdeki duvarlar arasına konmuş ve dengede yine N1 N2 tepkileri soruluyor. Şimdi dikkat edin. Şu kürenin merkezine doğru bütün tepkiler tam o noktasında birleşecek şekilde, yani bir noktanın dengesi gibi düşüneceğiz. Bakın şöyle bir N1 tepkimiz var. Şuraya dik. N1 tepkimiz. Tam O'ya kadar mahsus uzattım. Şu açı arkadaşlar 37 derece yataylı açısı. Bu sefer yatay referans almak istiyorum. Bakın şöyle de bir N2 tepkimiz var. N2 de bu. Bunun yataylı açısı 53 derece. Bir de bunun aşağı doğru ağırlığı var G. Şöyle uzatarak göstereyim. O da yataya dik arkadaşlar. G ağırlığımız var. Şimdi biz yatay bir referans seçersek, yatay referans seçtiğimiz zaman uçucu eklemeler yapacağım. Mesela şu bizim N2'miz arkadaşlar. Şu bizim N2'miz. N2 vektörümüz. Onun ucuna N1'i ekliyorum.
N1 ekliyorum. Onun ucuna da G'yi ekliyorum şöyle aşağı doğru. Yine bileşkemiz 0 oldu bakın. Şimdi dikkat edin. Şu N2'nin yatay açısı 53 dereceydi. Şu açı 53 derece. Burada dik olduğu için arkadaşlar şu açı 37 derece olmuş oldu. Şu açı da 37 derece. Şurası da arkadaşlar 53 derece olmuş oldu. Aslında yanda biraz daha net olarak şöyle görebiliriz. Bizim vektörlerimiz arasındaki açıyı tam net görelim. Şöyle bir şey oldu. G, N1 ve N2 şeklinde vektörlerimiz var. Şu açı toplam 90 derece. Şu açı 53 derece. Şu açı da 37 derece arkadaşlar. 37 derece, 53 derece, 90 derece üçgeninde 37'nin karşısı 3 ve katlarıydı. 53'ün karşısı 4 ve katlarıydı. 90'ın karşısı 5 ve katlarıydı. Bize yine N1, N2 sorulmuş. N1 bakın burada 3K olduğunu görüyorum. 3 ve katları. N2 4 ve katlarıydı. 4K olduğunu görüyorum. Bunların oranı da 3 bölü 4 yaptı. Cevabımız Denizli olur. Evet, bir tane de şöyle bir yorum sorusu çözelim arkadaşlar. Bakın cisim dengedeymiş buna göre. Arkadaşlar cisim dengedeyse şu F1'in yatay bileşeni, dik bileşenlerden biri. F1 kosinüs alfa. Şiddet olarak yazıyorum. F1'den az bir şey bu. Bu daha uzun bakın hipotenüs. Aynı zamanda uzunluk demek şiddet. Şurası F2 sinüs alfa. Burası da yine F1'den az arkadaşlar. F1 gider. Şimdi bu sağa doğru çeken F1 cos alfa F2'ye eşit. Dolayısıyla F2 F1'den küçüktür. Bu doğrudur. Çünkü şu F2 kadar, F2 bu kadarsa F2 F1'den küçük olmuş oldu. F1 F3'ten büyüktür. Arkadaşlar şu da F3'e eşit şiddet olarak. Şu ikisi de kendi arasında eşit ki birbirini götürsünler, denge olsun. Demek ki F3 de F1'den küçüktür. Bu da doğru. Alfa açısı bilinmeden, alfa açısının değerleri bilinmeden F2 ile F3 arasındaki ilişki de bilinemez. İkisi de F1'den küçük ama şuna kesin bir şey diyemeyiz. Soru kesinlikle sormuş. Alfa bilinmediği için buna bir şey diyemiyoruz. Cevabımız 1 ve 2 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın makara sistemleriyle şekillerdeki cisimler dengede. KLM cisimleri, iplerde gerilmeler T1, T2, T3. Aşağıda bir ip var. Diyor ki L cisminin bağlı olduğu zemine bağlı ip kesilirse yeniden sistem dengeye geldiğinde ne olur? Arkadaşlar bu ip bu L'yi aşağıya doğru çekiyordu. Bıraksa L cismi biraz yukarıya doğru şöyle süzülür. Şöyle bir şey olur yani pozisyon. Şöyle bir şey olur. Ve sistem yeniden dengeye gelir. Yani şu açı artmış oldu. Küçük açıdan alfadan 2 alfa gibi bir şey oldu. Tabii şu cisimler de biraz daha aşağıya doğru inmiş oldular. Çünkü ipler süzülmüş oldu. M de aşağıya indi.
Fakat T1 dikkat ederseniz az önce de K'yı çekiyordu. Yani T1 ne kadardı? GK, K'nın ağırlığı kadardı. Yine K'yı çekiyor. Bakın bu değişmedi. Yani GK sabit olduğuna göre T1 değişmeyecek. Buradaki pozisyon doğrudan bunu değiştiren bir sonuç doğurmadı arkadaşlar. Şuraya geçtiğimiz zaman aynı şey bunun için geçerli. Bakın T2 GM'yi çekiyordu. Aşağı geldi, hala M var. GM sabit, T2 sabit. Yani T2 değişmez, T1 değişmez. 1, T1 artar demiş, yanlış. 2 T2 değişmez demiş, doğru. T3 artar ifadesi arkadaşlar, ona dikkat edelim. Bakın şurası T1. Şurası da T2. Şimdi T1 ile T2, eğer T1 ile T2 iki eşit veya farklı kuvvetli olabilir, fark etmez. Alfa açısında bir bileşke oluşturuyorlar. Sonra şöyle aralar açılıyor. Yine kuvvetler aynı bak, T1 T2. Fakat açı 2 alfa oldu bu sefer. 2 alfa. İki kuvvetin bileşkesinin büyüklüğü arkadaşlar dar açıda daha büyüktür. Mesela şu R1 bileşke, şuradaki bileşke daha küçüldü. R2'den büyüktür. Bak burası R2, R1 R2'den büyüktür. Bu R1 dediğimiz aslında T3'tür arkadaşlar. Yani şurası T3. Sonraki R1, R2 de işte T3'ün son durumudur. T3 üssü diyelim. Yani T3 azalmış oldu. T3 artar ifadesi ne oldu? Yanlış oldu. Cevabımız yalnız 2 olur. Bursa.